Ne oldu bebeğim?
Ya sinirim bozuluyor ya. Bir şey de yemiyorum.
Sen Aslı'ya mı takıldın?
Çöp gibi. Bütün gece de ayı gibi yiyor. Sen benim altıdan sonra bir şey yediğimi gördün mü?
İnanamıyorum sana gerçekten. Artık iyice kafayı yedin. Ya kimlerle yarışıyorsun sen ya?
Ya gerçi Ateş beni böyle de beğeniyor ama.
Duymuyordu beni. Alara, bırak artık şunu. Böyle bir adamın aşkından kendine güvenini kaybeden kızlardan mı olacaksın?
Ya bir iki kilo vermek istemenin nesi kötü Rana? Haydi kalk koşuyoruz.
Saçmalama ya, ne koşması güneşin altında. Hemen Cenk'e gidiyorum.
Ay bir kere de yalnız bırakma yani beni şöyle.
Kızım, Su Instagram'dan ince mesaj vermiş. Böyle mutsuzumlu, karanlıkta falan bir şey. Benim Cenk'i yalnız bırakmamam lazım bu aralar. Ama Uzay'ı çağırayım. O koşar seninle.
Ay yok ben istemem uzay falan üf. Zaten ben kumsala gideceğim, orada koşacağım. Ateşte yalnız bırakmamış olurum.
Kanter içinde mi?
Ya ne var ne olmuş? Denize girerim hem.
Ay ne diyeyim sana Alara ya?
Ha şey telefon için de sağ ol ya.
Bir şey değil. Şarjı bir iki saat idare ediyor ona göre.
Ya yasak kalkana kadar zaten idare etsin yeter yani.
Hat kontürlü on iki yaşına döndün. Telefon eski dört yıl önceye gittin. Bakalım daha neler götürecek senden bu ateşin adı. İnan çok merak ediyorum.
Hadi Alara. Hadi Alara.
İşte benim evlat yarısı. Tanıştın mı Evren amcanla?
Memnun oldum.
Bence hemen olma.
Ben de delikanlı.
Şimdi Uzaycığım, ben bu Evren amcanı günahım kadar sevmem. Ama ticaret. Şimdi seni de onu da beni de çok yakından ilgilendiren bir konu var.
Ben anlamıyorum. Yani ben ve ticaret.
Senin meselen ticari değil. Ailevi.
Yo. Yani bence o da ticaret sayılır. Sonuçta kazanılmış haklar var. Milyon milyon dolarlar risk altında.
Ne konuştuğunuzdan hiçbir şey anlamıyorum.
Babam bir kadınla görüşüyor. İsmi Gözde, değil mi?
Evet, ne oldu ki?
Bu kadın babanı kullanıyor. Kendi menfaatleri için sevgilisiymiş gibi yapıyor.
Bu adamın senden başka kimsesi var mı?
Yok.
Bütün mal mülk sana kalıyor yani ha? İyiymiş.
Yani Gözde'yle de paylaşsan yeterli. Ama kan bağı yok ki.
Gönenç ölüyor mu?
Yok, ölmüyor da. Sürünecek. Hatta seni de süründürecek de haberi yok.
Gönenç o kadar aptal bir adam değildir.
Sen hiç aşık olmadın galiba. Bak evlat, bu kadın babanı kafeslemek üzere. İki güne de kalmaz çocuğu kucağına oturtturuverir.
İğrendiğim bir şey varsa o da çocuktur.
Yani ben severim ama senin gibi olsa ne âlâ. Ama sonuçta üveysin.
Yani bu velet tek varis olacak. Haberin olsun da.
O kadın bu akşam bizim eve yemeğe geliyor.
Ne güzel. O zaman sen bizim söylediklerimizi yaparsan bu durum üçümüz için de tehlikeli olmadan çözülmüş olur.
Siz bana kadının açığını söyleyin, gerisini merak etmeyin.
Evren hemen şurada bir kan versene. D N A'nı çok merak ediyorum. Bu çocuk senden olmasın.
Ustalarımla çalışmak beni bir adım öteye götürür.
Evet Evrencim. Ben de çok merak ediyorum şimdi bu Gözde Hanım'ın açığı neymiş?
Gözde'nin herkesten sakladığı gizli bir sevgilisi var. Hı. Madem çok güzelmiş.
Datça.
<laughs>